Darbeciler yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek demişti. Sürmedi. Ancak o süreçte yaşananlar hala ilk günkü gibi taze ve tartışılıyor. Özellikle de mağdurları tarafından. Birinci derece mağdurları tarafından. Sürecin analizine rica ettik. Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı kırmadı. Profesör Doktor Hakan Özdemir anlattı. Özdemir'e göre yirmi sekiz Şubat ve bugünler arasında çok fark var.
Akıllarda bu görüntülerle kalan yirmi sekiz Şubat sürecinin üzerinden uzun yıllar geçti. Ancak sürecin etkilerini hala Türkiye üzerinde görmek mümkün. Dönemin bilinmeyenleri bir yandan soruşturmalarla açığa kavuşturulmaya çalışılıyor. Ancak Türk demokrasi tarihinde kara bir leke olmaya devam edecek gibi görünüyor.
Türkiye'nin demokratik bir ülke olduğu konusundaki e, görünüşü geriye götüren bir süreç olmuştur. Çünkü halkın oyuyla seçilen, sandıklardan çıkan hükümete, meclise darbe yapılmıştır, müdahale edilmiştir ve halk iradesi, dünyada ve demokraside asıl olan, asıl olan halk iradesi ters yüz edilmiştir.
Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Profesör Doktor Hakan Özdemir'e göre o günlerden bugünlere çok şey değişti.
Hoşumuza giden bir şey tabii ki demokrasinin kökleştiğini, artık halk iradesine böyle beğenmediğini söyleyen ve kendi elinde bir takım ordu gibi, silahlı kuvvetler gibi güç olanların müdahale edemeyeceği, etmesinin mümkün olmadığı yönde çok ciddi bir gelişme olduğunu görmekteyiz. Değişen ve bizi mutlu eden budur.
Peki postmodern darbe yıllarında yaşananlardan kimleri sorumlu tutmak gerekiyor?
Meclisin kendi içinden, hatta işte yine yirmi sekiz Şubat'ta Cumhurbaşkanı'nın da e, bu tür olayları koruyan, kollayan tavırları olduğunu gö- görmekteyiz. Yani dolayısıyla siyasetin kendi halk iradesini temsil eden kişilerin kendisinin bile bu konuda bilinçli olmadığı veya üzerine düşeni yapmadığı gibi.
Evet, yirmi